Davut Bey bu kadar hassas bir dönemde neden Viyana'da olduğunu merak edecek. Tüm dünyanın odağı bizim üzerimizdeyken.
O kadar çok yaramazlık yapıyoruz ki dünyaya ilgilenecek başka hiçbir şey bırakmadık.
Şirketin planlamaları seni rahatsız mı ediyor?
Hayır ama Ruslar bile yanımızda masum kaldı.
İran'ı devreden çıkardık. Gazze'nin tamamını işgal etmek üzereyiz. Bu kadar aktifken.
Evet, duramayız. Biliyorum Theodor.
Bu haritada gördüğün şey Davut Bey'in hayali.
Yalnızca Davut Bey'in değil. Vaat edilmiş topraklar hepimizin hayali. Günü gelince de bizim olacak hepsi.
Biz böyle düşünüyoruz.
Yalnızca biz değil. Tanrı da böyle düşünüyor. Bu toprakları İbrahim'e Tanrı verdi. Bizi de bu amaç uğruna savaşalım diye dünyaya getirdi.
Bir savaşçı gibi görünmüyorsun Rutkay. Senin gibi bir adam neden bir kadın korumayla çalışır ki?
Yeteneklerini görmek istemez.
Neden?
Göreceğin son şey olur da ondan.
Bu geceki organizasyonun gerçek nedenini bilmek istiyorum.
Özel bir iş yapıyoruz Theodor. Attığım her adımı seninle paylaşma.
Azılı bir teröristle iş yapıyorsun.
Türklere karşı yapılacak her şey benim sorumluluğumda. Ki bu yetkiyi bana Davut Bey verdi. Şimdi sen benim tekniklerimi mi yoksa Davut Bey'in kararlarını mı sorguluyorsun? Güzel. Size ihtiyacım olursa yapacağınız şeyi biliyorsunuz. Ama gerek kalmazsa ter kokunuzu da alıp Viyana'dan uzaklaşabilirsiniz. Verdiğim sözler yine de geçerli. Ölümle arandaki mesafe bu kadardı.
Çok özür dilerim Rutkay Bey.
Şaka yapıyorum. Yorucu bir iş yapıyorsun. Olur öyle şeyler.
Abi, bu kavga bizim kavgamız değil ki. Niye bu Siyonistler için çalışıyoruz?
Para için. Paraya ihtiyacımız var. İstediklerimizi alana kadar bu adamlarla çalışmaya mecburuz. Hı? Şimdilik.